Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hmm, biliyorsunuz ki arkadaşlar, Toca Boca oynayanlar bilir. Toca Boca'ya otel ev geldi ve biz de ben de bunu fırsat bilip bu ikisini orada oraya tatile götüreceğim. Ama çocuklar gelmeyecek. Daha sonra çocuklar çocukların da gel, geldiği bir video bir videoda gelecek. Ama şu an bunlar sadece baş başalar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki sevgililer günü geçeli çok oldu. Ben bu videoyu yalandan sevgililer gününe çekiyorum. Çocuklar üzgün çünkü onları almıyorlar diye. Amcalarını bırakacaklar. Şimdi arkadaşlar çocukları çok çekmeyeceğim. Çoğunluk Jimin'le listeyi çekeceğim. Hatta arkadaşlar hiç aşağı indirmeden, çünkü sizi de bekletmek istemiyorum. Direkt bu, buradan kızları alıp şey yapacağım. Hı. Şimdi burada başka almamız gereken bir şey var mı? Son bir kez kontrol edeceğim. Bir bakmam lazım. Var. Of, sonra az, az daha unutuyordum. Çıkar, çıkayım şuradan. Hı. Hadi şu. Bunsuz hiçbir yere gitmeyen şey. Dosya. Hı. Evet, son bir kez daha bakıp bitirelim. Hı. Şimdi direkt çıkıyoruz buradan. Bu arada arkadaşlar yeni Roblox videosu da gelecek. Çektik Ela'la. Ela'la beraber çektik arkadaşlar. Ama bir türlü dizinin ismini bulamadığım için yükleyemedim. Yani ismini bulunca atacağım. Evet. Bir saniye, şu tarafa yapmıştım ben. Bakın arkadaşlar. Kafeyi, kafeleri, yemek yerine falan filan buraya koydum. Otelimiz bu şekilde.
Evet. Otelimiz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yalan söylemeyeceğim. Ben tabii ki de gene <laughs> bu, bu oyunu oynadım kendi kendime. O yüzden bu yemeklerin bazıları yok. Ay, az onu silecektim sadece. Bir saniye. Bu arada arkadaşlar Ramaz, Ramazan'ın hayırlı olsun. Oruç tutuyor musunuz? Ben tutuyorum arkadaşlar. Yani tutuyorum da arkadaşlar ben çocuk olduğum için annem sadece hafta sonları izin veriyor. Ramazan'ın ilk günü oruç tutabildim. Bir de bugün tutacağım. Ee, yarım gün te tekne orucu. Ama sakın yani kötü anlamda söylemiyorum. Annem bebek bebekmiş gibi davranıyor bana. Okulda başarısız olurum diye. Ay. Uf. Ne almadım ben ya. Bir saniye arkadaşlar. Hemen şuradan bir şey almam lazım. Burada mıydı o ya? Önemli bir şey almayı unuttum. Hı. Bir dakika. Ay. Şöyle kart da. Heh, tamamdır. Burada mıydı ya? Of. Şey arıyorum arkadaşlar. Hani otellerde olur ya. Bir dakika, burada mı ya? Bir türlü bulamadım. Size birazcık bekleteceğim. Nerede bu ya? Burada mı ya? Arkadaşlar o şeyin ismini bile ben bilsem söyleyeceğim size. Ne aradığımı. Heh, bunu arıyorum arkadaşlar. Otellerde alıyorlar ya eşyaları. Gelsin bizim kızlarımız. Heh. Ünlü oldukları için herkes onları tanıyorlarmış. Bu arada arkadaşlar eskiden Hileli'de bu şey yoktu ama yeni geldi. Çok güzel. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş. Hoş bulduk. Ben sizin eşyalarınızı alabilirim. Tamam. Rezervasyonunuz var mı? Şey yani var. Daha yok gibi de. Ay, var. Ama benim bu kasaya bakacak bak yani bakması gereken bir adam lazım bana. Heh. Bu çok güzel kombin. Tamamdır. Ben eşyalarınızı burada kalsın. Bir dakika. Bunlar da hemen odalarını tutsun, öyle alsın eşyalarını. Yanlış yaptım. Merhabalar, biz kraliyet odasını tutmak istiyoruz. Tamam, ben bir hemen bakayım dolu mu değil mi? Dolu değilmiş. Tamam. Hangisini <laughs> vereceğim? Tamam. Siz eşyalarınızı şuradaki beyefendiye söyleyin. O sizin odanızı çıkarsın. Siz de şey yapabilirsiniz. Tamam. Buyurun. Eşyalarınızı alayım. Tamam. Kraliyet bölümüne gidecek. Tamam. Arkadaşlar bu arada ev süpürülüyor. Bizim evde boya oldu. Yani evimiz boyandı. O yüzden süpürge sesi var. Annem evi süpürüyor. Hı. Buyurunuz. Şey yalnız mesela denize ya da havuza falan giderken otelimizde kartınızı buraya veriyorsunuz. Tamamdır. Görüşmek üzere. Dur bu adamla beraber çıksın, ne yapalım. Kraliyet bölümünü arkadaşlar üçüncü kata yaptım. Çünkü yani orası daha güzel. Bir de orada havuz yeri de var. Şimdi arkadaşlar ben bir daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu onun hilesini yüklemek için Google'a bakın şurada zaten yazıyor. Bakın burada. Play Mods ama nokta yazmanızın ya, yazmanıza gerek yok. Direkt Play Mods yazın. Çıkacak ilk çıkana tıklayın. Sonra dosyalara girin. Oradan son yüklenenlere basın. O zaten telefonunuza, tabletinize gelecek. Oradan işte ister Roblox, ister ne bileyim başka bir oyun, ister Toca Boca, ister herhangi bir oyun yükleyebilirsiniz. Ben şöyle bu, bu katı hemen size göstereyim. Burası Jimin'lerin kalacağı yer. Şöyle göstereyim. Evet. Burası da arkadaşlar havuzumuz. Yani, evet havuz yeri. Böyle arkadaşlar. Ben gayet güzel yapmışım. Şimdi önceden çıkmış alanın şeyleri. O da. Bu ne ya? Tövbe. Ben bunu niye koymuşum? <laughs> Niye koyduğumu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hı. Hı.
Evet. Aşkım o da çok güzel. Bu arada arkadaşlar bunlar şey e, havlu ama böyle sular kullanmışlar. Çok güzel. Ay, pardon, bunu yapmayacaktım. Çok beğendim. Ben de aşık oldum ya. <laughs> Ah, şu kartı şuraya koyalım. Arkadaşlar hayatınızda hiç otele gittiniz mi? Gittiyseniz de kaç yıldızlıydı, nasıl da yorumlara yazın. Ben doğruyu söylemek istiyorum. Ben hayatımda hiç otele gitmedim. Yani gittim de böyle kalmadım. Şey, benim ablam oyuncu olmak için bir yere başvurmuştu. Oteldeymiş o. İşte orada e, çocuklar belirleniyordu. O yüzden öyle gitmiştik. Sadece otelin içini görmüşüm. Odaları falan görmedik. Zaten birkaç saat kalıp geldik. Yani hiç otele gitmedim ben. Nasıl da arkadaşlar? Nasıl bir şey? Yani nasıl bir his? Yorumlara yazın. Ay eşyaları eşyaları şey yapalım. Tamam aşkım. Aşkım sen git duş al istiyorsan. Ay olur vallahi terledim. Duş alırken böyle yapacağım. <laughs> Al Cemil'cim sen de bunu al. Özel kıyafetlerini böyle asacağım. İşte buraya böyle klasik eşyalarını koyacağım, koyacağım Melisa'nın. Bu arada arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şunları Cemil'de. Bunu Cemil'le dizebilir. Çünkü yani, er, yani erkek dizemez mi? İşte böyle içecek vardı. Burada bu, bunu ben hediye bölümünden almıştım. Bunu böyle koyalım ya her şeyi. Dışarıda durmasın, kötü duruyor. Aşkım. Ay sonra Cemil duş alacakmış.
Bir saniye şuradan. Güzel C D'ler alalım. Niye şimdi bu televizyon? Neyse gelir o herhalde. Heh, geldi. Ah, şimdi. Ahem. Gelemem. İşim var, video çekiyorum. Abla gelemem. Oh, aşkım gelebilirsin. Oh, tamam aşkım. Na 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 Selena, Selena. Hayır. Ya işim var. Gelemem. Gelemem. Şey arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Çünkü annem beni çağırıyor ve işim bu, bugünkü videomuz bu kadardı. Bunun devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.